KOBİ'lerimiz için ekonomik çözüm önerileri. Devlete yapılacak ödemelerin ertelenmesi yeterli değildir. Bu süre zarfında vergi ve S G K primleri alınmamalıdır. K D V iade talepleri ise her zamankinden daha hızlı bir şekilde yerine getirilmelidir. Kredi yapılandırmalarının devlet tarafından da sağlanacak desteklerle daha uygun vade ve maliyetle hızlı bir biçimde yapılması sağlanmalıdır. Krizden yoğun etkilenen sektörlerdeki firmaların çek ödemelerinde yaşanacak aksaklıkları önleyecek finansal mekanizmalar geliştirilmelidir. Sanayi, ticaret ve ihracat alanlarında faaliyet gösteren meslek örgütleri, sahip oldukları mali kaynakları, temsil ettikleri sektörleri en üst düzeyde destekleyecek şekilde kullanmalıdır. İşletmelerin dağınık yapıda olan destek mekanizmalarına belirlenecek bir merkez üzerinden erişimi sağlanmalıdır. Şirketler devlet desteklerine erişimde mevzuatı uygulayıcı kurum ya da çalışan engeline takılmamalı, tüm vatandaşlar eşit şartlarda sağlanan imkanlara erişebilmelidir.